Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Askerde ben birdenbire Türk halk musikisiyle tanıştım.
Evet.
Yani daha doğrusu biraz da halkım, halkımızla da tanıştım. Çünkü orada Anadolu'nun çeşitli yöresinden gelmiş onlarca, yüzlerce, binlerce genç bir aradayız. Ya bir de baktım ki yani benim o anda hissettiğim özlem, e, duygu, e, işte evime olan özlem, e, eşime olan özlem, çevreme olan özlem. Yani ba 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 bundan ifade edilecek bir his değil yani.
Edilecek bir özlem değil, evet.
Bu, bu bunu hisset ifade etmiyor. Dedim ki o zaman ben ya biraz bakayım Türkçe söyleyeyim. Önce bir ağzıma ters geldi tabii İngiliz aksanıyla söylermiş gibi.
Enteresan.
Bu, ya, ya bu yeni D J'ler gibi e, var ya. E,
<laughs> Ha, şeker çocuk falan diye değil mi? <laughs>
man filan diye böyle anons yapan D J'ler gibi.
Evet, çok güzel.
E, e, öyle önce öyle söyledim açıkçası. Sonra bunun çok vahim bir şey ve ayıp bir şey olduğunu yani. Türk diline karşı bir, bir edepsizlik ettiğimi idrak ettim hemen.
Gördün, evet. Evet.
Ve e, babama koştum. Baba dedim ya ben bunu e, doğru söylemek istiyorum, Türkçe söylemek istiyorum. Türkçe söyleyeceğim istediğimi duyunca peder doğrusu biraz yumuşadı laf aramızda.
Aa, enteresan.
Ee, o zaman dedi oğlum dedi madem dedi Türkçe söyleyeceksin sen bu işin içerisine biraz dedi Türk sazlarını filan da dedi sok dedi. Ona tabii her zaman olduğu gibi ilk başta bir hayır filan dedik. Sonra bir iki, iki sene sonra yaptım.
Sustu benim dillerim, kilidi vurdun heceme. Sensiz tutmaz dizlerim, dermanım ol. Gel gel gel, gel gel gel, gel gel gel, gel gel gel, gel efendim gel gel gel, sultanım ol gel.
Ve askerden döndükten sonra benim elimde iki tane beste vardı. Ee, işte üç dört tane de akor öğrenmişim gitarda.
Evet.
O akorları orada bütün cömertliğimle kullandığım dört tane <laughs> adet akoru.
Çok güzel.
Ee, ki onlar benim müzik çizgimin temel karakteristiği olmuştur. Belirleyicisi olmuştur o akorlar. O sevgili la minör, sevgili re minör, sevgili mi majör, fa majör ve sol majörün de eşliğiyle beraber benim bestelerimin temel karakteri omurgasını oluşturur.
Evet. Majör. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Asri gurbet kesti attı sana gelen yollarımı. Gayrı ben kimlere desem çare bulmaz hallarımı. Oy beni beni belalı beni.
yetmiş dokuz seksen yedi arası Almanya'da kaldım.
Evet.
Almanya'da yani burasını ben bir e, yani yurt dışında bir e, kendi iş kolumla ilgili, yani benim iş kolum ne sanat.
Evet.
Yani müzik, tiyatro ve onun yan şeyleri işte televizyon falan gibi şeyler diyelim. O konuyla ilgili yani kesinlikle ben bu kelimeyi yani efendim işte e, bir sürgünde ıvırdı zıvırdı bu kelimeleri kullanmak istemiyorum. Ben bunu hayatımın sekiz yılının çok önemli ve değerli bir bölümü olarak algılamayı tercih ediyorum.
Bir bölümü, bir parçası. Mutlaka mesleğinle ilgili, evet, mesleğinle ilgili çok şey görmüşsündür.
Çünkü ben orada master yaptım adeta. Mesleğimle ilgili bir sürü şey öğrendim.
Çok yorgunum, Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın.